Selamun aleyküm kankiler, hepiniz GEBLO İle AYŞO kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. İsmail abimizin hesabındayız yine ama bugün bir hainlik, bir zalimlik yapmak için değil de bir iyilik yapmak için bu hesaptayız. Gülüm ne yapacağız? Kısaca bir arkadaşlara özet geçer misin?
Ulan iyilik dediğinde adamın kendi hesabını ona geri vereceksin.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
İyilik mi oluyor yavrum?
<laughs> O da yani vermeye niyetim yok da yoğun baskılardan ötürü, izleyicilerin baskısından ötürü yorumlarda çok istediniz.
<laughs>
Artık İsmail abimizin hesabını ver, <laughs> lanet olsun. Bu adamın senden çektiği nedir dediniz. Ben de dedim ki ulan verelim artık hesabını, ne yapalım.
Ve kankiler sadece burada videolarda veya yorumlarda çekmiyor. Gerçekten tümünde bile adı tavuk döner olduğu için ve Royal Pass'ı da açık olduğu için herkes tavuk döner diye dalga da geçiyor. Biz tümünü açmıyoruz artık bu hesaptan girdiğinde. Yani gerçekten İsmail abi bütün bunlara nasıl dayanıyor bilmiyorum ama artık geri ver yani.
Bir de arkadaşlar İsmail abi yani her gün neredeyse beni arar. Bir saat boyunca telefonda bana kızar. Ver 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 artık şu hesabı diye. Artık dedim gına geldi. Verim gülüm, ben de kurtulayım, o da kurtulsun vallahi.
Ver kurtul.
Önce ne yapalım? İsmini değiştirerek başlayalım mı?
Bence başlayalım.
Daha hesabın devir muhabbeti var. İsmail abinin cihazına kod gidecek, mod gidecek, telefon numarasını doğrulacak, mailine doğrulacak. Ölme eşeğim ölme. Nerede isim kartı? Ben daha önce almıştım.
Kankiler isim değişirken de siz de elveda tavuk döner yorumlarda böyle yazın. İsmail abi görsün, birazcık sinirlensin, hesabı geri alıyor nasıl olsa. Bir de abone değilseniz abone olun. Bir 100.000 olamadık, artık olalım.
Vallahi arkadaşlar niye 100.000 olamadık? Niye bu kadar geç oldu? Ben anlamadım.
Abi ben anlamadım.
Şu GVK Pablo'yu bir kopyalayalım. Girelim gülüm isim kartımıza hemen. İsmail abinin hesabını bir yapalım tablo. İnşallah almamıştır millet. Biliyor musun İsmail abinin ismini?
Öyle bir hainlik yapmışlar mıdır?
Olabilir gülüm yani, insanlar video izledikten sonra her şey yapabilir. GVK Pablo. Böyle değil mi?
Evet böyle.
Haydi bismillah. Zınk! Ya isim değiştirildi. Oh be! Kimse yapmamış harbiden.
Şükürler olsun. Profil fotoğrafını da değiştir adamın artık.
10 numara oldu. Ya gülüm benim kendisi değiştiriyorsa değiştirsin. Ben hesabı falan komple onu aktarırım. Bir arayayım da İsmail abi. Bak çok sevinecek. Ses tonuna sadece iyi bakın arkadaşlar.
İnanamayacak ki. Hala şaka yapıyorsun zannedecek bence.
Dur bir. Çalıyor. Alo. Selamünaleyküm kral.
Efendim. Aleykümselam oğlum, manyak mısın saatte diyorsun ya?
Abi bu saatte arıyorum. Neden arıyorum bir sor hele.
Sormayayım lan, yine kandıracağım ben değil mi?
<laughs> Allah kandırmıyorum bu sefer.
UC mi?
Yok ne hocası abi, ne yapayım hocayı ya?
Ne zaman sorsam oğlum bana 8000 8000 UC'ye giriyor.
Tamam bak, ben sana bugün bir iyilik meleği olduğumu bildirmek üzere arıyorum. Ben yani artık iyi bir insanım.
Kötü biri değilim ama iyi olmaktan yoruldum.
Ve sana karşı saygıda kusur etmeyeceğim. Ve sana karşı İsmail abi yapmış olduğum bir hainliğin bedelini çok fazla ödedim. Bana ödettiler ve üzgün olduğumu belirterek devir teslim törenini yapmak üzere seni alkışlarla Discord'a davet ediyoruz İsmail abi.
Böyle tabi ban veriyorsun oğlum.
Hesabı veriyorum abi sana. Al, al artık.
Vallahi mi diyorsun lan?
Vallahi veriyorum abi.
Yemin et lan.
Vallahi.
Kandırmıyorsun değil mi beni?
İnanmıyor.
Vallahi kandırmıyorum abi, veriyorum.
DC'ye çağır da yavrum ekranda görsün.
Discord'da mısınız? Selamünaleyküm.
Aa, Aleyna aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Abicim hoş geldin.
Hoş bulduk. İsmi değiştirmişiz. Hayret.
Abi ekranı görüyorsun değil mi?
Kim öldü oğlum?
İsmi GVK tablo yaptım.
Kim öldü lan?
Bunun nedenini soracak olursan hesabı sana vereceğim ama hele bir sor ne zaman vereceğim.
Daha zamanım var oğlum bu işin.
Tamam da tamam, harbiden uzatmadan veriyorum İsmail abi.
Şimdi düğün işine dönmesin bu da.
Ben sana şimdi bütün bilgileri falan değiştirip senin bilgilerini koyacağım. Sana da doğrulama kodu geldi mi bana söyle. Senin üzerine şu hesabı bir devredelim tekrardan. Arkadaşlar biz bu...
Vatana, millete hayırlı olsun diyelim o zaman.
Dur gülüm, bir devir teslim törenini yapayım İsmail abi arkadaşlar. İsmail abi hesabına girsin. Sonra vatana millete hayırlı olur gülüm. Ray ra ra ray ra ra ray ra ra ray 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 ra ra ray ra ra ray ra ra ray ray geliyor kral İsmail abi ray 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 ray. Kavuştun artık hesabına kral. Bitti o hasret.
Selamünaleyküm.
Bitti o çile.
Selamünaleyküm.
Bitti o özlem. Bitti bu sevda. Geri kavuştun aşkına İsmail abi hesabına geri kavuştum be. Gülüm sen ne düşünüyorsun şimdi İsmail abi kara sevdasına kavuştu. Hesabına kavuştu.
Ses tonundan da anlaşıldığı üzere İsmail abi şu an çocuklar gibi hür, özgür ve sevinçli. Abicim hayırlı uğurlu olsun. Kendi hesabımmış gibi hiç yadırgama.
Sağ ol bacım. Sağ ol abisin gülü.
Şen ola İsmail abi, şen ola, şen ola, mor saçlı İsmail abi.
İsmail abi bir şeyler de atıyor bana ya. İsmail abi bu attığı şeyler şey mi ya? Bu <laughs>
Geçen
Popülerlik.
Geblo 30K olan mıydı o?
sandıktan çıkan var ya. He he. O hocamız icra çeken sandık var ya. Ondan gelenler.
Neyse abi sonuç olarak hesabına kavuştun ama öyle düşün.
İlla ki, illa ki Allah'ın izniyle yani sevgili mümin ve mümine kardeşlerim burada beni izliyorlar.
Vallahi bak.
Allah razı olsun. Onların sayesinde biraz da Geblo yaptıkları baskı.
Vallahi sen dua et. Arkadaşlar harbiden yorum atmasaydı, like atmasaydı İsmail abi ben bu hesabı sana zor verirdi.
Ya beni kankiler seviyor. Gerçekten seviyor ve saygı duyuyor abisi olarak. Beni gerçekten bir abi olarak görüyorlar. Çok mutlu ediyor beni bu. Her şeyden benim bu yani. Hiç tanımadığım çocukların beni bu kadar sevmesi gerçekten mutlu ediyor beni.
Eyvallah abi. Onlar candır can. Ama abi şu an o hesapta yapman gereken şeyleri: bir, hassasiyetlerini değiştir. 2, kontrol ayarlarını değiştir. 3, profil resmini değiştir. 4, kendini klana geri sok. Başka yapacağım bir şey yok. Senin dönmenin şerefine gülüm bir otomatik eşleşmeyle rakiplerimizi tokatlayalım üçümüz.
Bir girelim ya İsmail abi, bakalım hesabını unutmuş mu?
Bir şeyi bir kontrolleri düzelteyim.
Hesabını yadırgıyor mu? Oynayabiliyor mu? Bir bakalım bence.
İsmail abi ufak bir ayarlarını yapsın kankiler. Sizler de bir çayınızı, çorbanızı, cipsinizi alın, arkanıza yaslanın. Video like atın. Aksiyonlu güzel bir oto eşleşme vs'si olacak. Haydi maçımıza geçelim. Evet İsmail abi bak bu mod bizim modumuz. Sen bu modu... Aa, adamlar başlamış ki. Abi yanımızdan ayrılma. Gözünü sevdim. Aa, çek onu, çek kral çek. Tamam.
İsmail abi sen ne yapıyorsun ya böyle?
İsmail abi
Ne bileyim ben ne yaptım ben biliyor musun ya? Deli gibi bir şey yaptım kendime.
hesabına kavuşur İsmail abinin sıfatül eşkali. Oğlum adamlar bizim base'e gelmiş ki.
Bu neydi lan? Abi nereye gidiyor? İsmail abi nereye gidiyor? Abicim
Nereye gidiyorsun?
Adamın üstüne.
nereye gidiyor? Abi, abi tamam abi. Abi arabaya bin.
Ben de birini aldım. Gençler var mı orada bir problem?
İsmail abi var ya, korkusuzca tur atıyor.
Biz burada bilmiyoruz.
Hesabına kavuştu ya kral.
Onların gittiği kadar bizim geri gelmişliğimiz var be.
Sen daha var ya hesaptan çıkmazsın artık ya kral.
Hayırdır onlara? Oğlum özledik özledik hesabımızı özledik.
Biraz daha özledim biliyor musun?
Aa, adamlar burada. Bizim bölgedeler.
Asi.
Ne ara gelmiş onlar ya?
Vay terbiyesiz, arlanmaz, utanmaz. Zır tapoz Niyazi. Aldım, problem yok arkadaşlar. Olayın tüm kontrolleri bende. Kıyafet de yakışmış krala ya. Aa.
Beni yakan kim? Hangi gündü? Oğlum beni niye yakıyorsun? Allah'ın manyağı.
Abi
2 dakika bir gittim geldim beni yakmış ya.
ben AFK'sın sandım.
<laughs>
O yüzden de burada mısın diye attım o molotofu da buradaymışsın.
Buradayım be buradayım.
Oha! Bizimkiler var ya yargıda atıyor he. Ha gülüm vurdu onu. Helalsin.
Beni kaldıracak vatandaş var mı?
Bitti bitti.
Adamsınız.
Bizim takım canavar ya.
Adamsınız.
Yok ediyor rakipleri.
Çok iyiyiz, çok.
Oğlum onların gittiği kadar benim geri gelmişliğim var bu oyunda ya. Hayırdır ya.
Hadi abi bir daha bu sefer seninle ben rushlayalım hadi.
Tamam hadi gel.
Hadi sis attım, rushlayın.
Bin abi bin. Adamın arabası bile yanmıyor ya. <laughs>
Sen var ya Kamil'in tekisin ha.
Ya niye abi? Kamillikle ne alakası var?
Seni ben al, sen gel şimdi sen.
Ne?
Hayırdır oğlum? Sen ne diyordun lan?
Abi götürme götürme.
Sen kime ne gösteriyordun?
Abi ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun abi ya?
Ha, he, molotof atıyor bir de bana ha.
Siz ne yapıyorsunuz?
Beni al götür be.
Oyunu şu an sattınız.
İsmail abi sattı.
Evet. Hep biz mi kazanırız? Biz onlar kazansın. <laughs>
Ulan İsmail abi var ya bak. Şimdi ben seni yakmam.
<laughs>
<laughs> Nasıl mutlu ya?
Ama bakın şimdi ben sana bu oyunu zindan etmiyor muyum İsmail abi?
Kamillere bak ya.
Sadece seyret. Bir de kıyafet giymiş.
Vurun lan beni.
Ulan kendimi yaktım.
Abi, abi.
Gülüm kendimi yaktım kendimi. Dostum tut dostum.
Gel İsmail abi hazır zaten, baksana.
Abi hadi gel gel gel, artık birbirimize bulaşmayalım bence. Güzel bir takım oyunu yapalım.
Gel hadi. Bin, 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 bin.
Tamam ben yalnız gelirim. Basın gidin.
Ben yalnız yaşarım, yalnız gezerim, yalnız ölürüm. Abdülhey Çoban ha.
Ölmem, öldürürüm ha.
Abi önünde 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 abi yere yatmış. <laughs> Uğur Arslan. <laughs> Abi önünde önünde baksana şuraya. Abi alsana şunları. <laughs> Bak şuna. Oğlum nasıl bir maç ya bu? Aa! Aldım. Ben var ya İsmail abi onu vurdu sandım.
Ben de vurdu sandım. Şarjör bitti.
Adamların da yeşil arabaları var.
Hadi aç, aç, aç. Arabaya gel, arabaya gel. Arabaya gelin.
Tamam geliyorum abi.
Ben de geliyorum.
İsmail abi hesabına kavuştu artık. IGL'lik yapıyor bize.
Hadi Ayşe gel. Hadi Ayşe gel, gel sen bana gel. Bin abi bin, bin.
Geldim abi.
Ulan beni de alın lan. Hainler beni de alın.
Abi direkt rush atma abi. Aha buraya yatmış. Kamil'e bak.
Baydım onu. Uğur Arslan. Uğur Arslan kimdi ya gülüm? Bir tane ünlü değil miydi şarkıcı?
Ulan burada bizi var ya.
Şahir.
Hatta bir şarkısı vardı. Kara gümrük yanıyor,
Yumruk atıyor. Ulan yumruk atıyor.
Yumruk atma lan.
polis beni arıyor.
Ne oldu gördün mü?
Ay.
Herkes bunu biliyor.
Bu hareket neydi lan?
Nerede o yumruk atan? Ha?
Arabayla uçurdun ya.
Aa burada burada öndeki. Bak şuradaki.
Yok ha.
Ölüyorum. Ölüyorum lan ölüyorum.
Tamam gülüm öyle bir şey olmaz.
Ulan çok güzel kurtardın ha. Adamı uçurdun beni yumruklarken.
Ona ben buradan bir sürüm atayım da. Kaldı bir kişi. Ben de şunu yumruk atayım bari ya.
Ulan İsmail abi tutsanıza. Adam kucağına aldı, İsmail abi taşıyor.
Oğlum adam beni karısı yapacak lan.
Bir kit yetişir mi ya? Yetişirse çok güzel olur. Yetişmezse öldük. Yetişti mi oğlum? Yetişmedi. Yetişmedi.
Bizim 2 numaraya bak. Rambo gibi açıktan rushlıyor.
Lan var ya saliselik.
Oğlum canın yok mu?
Saliselik.
<coughs>
Rambo hadi be Rambo.
Lan yatıyor gözünün önünde.
Aldın lan Mazika. Ah be Mazika.
Gerçekten yumruklaydı lan adam.
Allah'ın kamili.
Ben sattım ya. Orada bilerek uçtum da arkadaşlar. Kit yetişmedi. Yetişse ben alacaktım ama ben sinirlendim. Benim amacım bunları da tokatlamak.
Ben gerçekten bu sefer arabayla falan gitmiyorum. Ben burada kalacağım.
Gitme ya, Allah Allah. Sen yalvarıyorsun arabanın geldi.
Bak abi.
Gitme. Sana muhtacım. Gözümde nurum.
Abi sen yanma.
Abi.
Hak ettin abi.
Ama yapmayın bak, bu maçı vermemiz lazım arkadaşlar. Ölsene be dostum.
İsmail abi öyle ölemedim böyle.
Abi yakmayın. Gülüm ne yapıyorsunuz? Niye böyle şeyler yapıyorsunuz ama yapmayın arkadaşlar.
Ya tamam bir yap, iki yap.
Ulan 2 numara çıkmış.
Ha bak işte ikimiz
2 numara çıkmış.
Ben de olsam ben de çıkarım.
kaldık.
Ben de olsam ben de çıkarım adam yerinde.
Hadi gençler.
3 kişi kaldık ve bu maçı almamız lazım. Yoksa 3-3 biter.
Vallahi 3-3 bitmesin, kazanalım bence.
Bence de. Oğlum adamlar her yeri sisledi ha.
Ben bir cam basıyorum arkadaşlar. Şuraya doğru bir molotof atsanız var ya.
Ben ekipteyim.
Avanak bunlar ya. Baksana nasıl koşuyor.
Kayaya da birileri geçti ha. Geldi bunlar.
Lan nasıl diğeri bayılmadı? Gülüm o Mehmet Bey'i bırak.
Aldı.
Mehmet Bey nerede baydın? Allah aşkına bana göstersene nerede bu?
Sis içi baydım. Sis içi baydım.
Nerede nerede nerede? Siz için nerede?
Sis içi baydım.
Bittin mi? Önümüzde mi? Önümüzde mi?
Bitmedi, bitmedi, bitmedi. Yok yok, şurada, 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 şurada baydım.
Önde mi baydın? Sağ tarafta mı?
Bak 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 çıktı. Kurtarmışlar mı lan bunu?
Ya var ya size yumruk atacaktım da gençler. Dua edin oğlum siz. Dua edin zırt olarız. 3 kelime aldın toplamda. Sana yakıştıramadım.
Ya oğlum
Cidden yakıştıramadım. Bak çift kademeli doğrulama var. Heh.
iki aydır maç attığım yok. Oyuna girdiğim yok.
Bak şimdi.
Doğrusu.
Eğer ki şimdi başlatacağım yerde de en az 10 kill alamazsan hesabını yarın unut.
Ne alırsın? Ben numara değiştirdim bile. Allah'ın kamili. Sen tek kendini mi akıllı sanıyorsun?
<laughs>
Ha, aslan parçası senin. Ha, bu arada bir de ben Google Play'de bağladım hesaba. Bok yaparsın daha onu.
Vallahi abi bunda 10 sayı alacaksın, ben sana diyeyim. Almazsan harbi bozuşuruz ha. İlk baygını aldım. Nerede Kamil, öne mi gelmiş?
Sen mi aldın? Ben aldım ulan. Kayanın orada.
Aa, iki baygın almışız aşkım o zaman. Gidelim rushlayalım. İsmail abi gelecek mi?
Yok siz gidin, ben buradayım, sizi koruyacağım.
Gelsene gel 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 gel. Gel sana 10 kill aldırtmamız lazım bak.
Kayanın orada, kayanın orada baygın. Direkt gidin kayaya.
Hesabını alırım yoksa İsmail abi sana diyeyim.
Daha zıkım alırsın daha geri. Ben kamilim ya sen gibi.
Zıkkım mı alırım?
<laughs>
<laughs> Abi canı çok az bak. İçeri bak, içeri önüne baksana abi. Bak burada ikisi de burada. <laughs> İsmail.
Gidip ölmeyin.
Bir kişi daha var.
Yavrum açın bende kalsın, tamam mı?
Ulan çok komik bir olay döndü ya. Lan bu molotof niye içeri girmiyor?
Gel gel. Beni tut beni.
Abi seni tutmayacağım. Bilerek tutmayacağım. Çünkü adam içeride. Abi içeri girsene baksana ne yapıyor.
Tamam.
Oo beni biliyormuş ki.
Motor attı dışarı. Gel gel. Ben burada kapının ağzında.
Hop lan.
Gel ben supportlayacağım bunu gel.
Görüyormuş lan arkadaşlar. Ben görmüyor sandım. Lan var ya dalga geçecektim adamla. Lan var ya ben alırdım bunu arkadaşlar. Bilerek hani makara yapayım dedim. Gülüm kal orada alırsın ya.
Alırım alırım.
Adam abi. Aha çıktı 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 çıktı.
Allah Allah şurayı aldı. Hop. Yallah lobiye.
Aslan Ayşe be. Aslan bacım benim be. Aynı ben. Aynı ben.
Oynuyoruz ya. Aynen İsmail abi. Tavuk döner diyecektim abi, bir an affet.
Harbiden yılların tavuk dönere gitti ya.
Tavuk dönerlik bitti abim.
Bir dahakine gülüm İsmail abi ne zaman tantuni ayran yapalım mı?
Yapalım.
Oğlum bıktım sizden. Bak bıktım sizden ya.
İsmail abi sen gel, bence biz arabayla araştıracak beraber.
Az önce rushladınız, ne olduğunu gördük yalnız.
Hadi gel.
Ama ben orada harbiden bilerek verdim.
Bir baygın. Rushla rushla bir baygın.
Nerede baydın gülüm, evin sağında mı solunda mı, ne tarafında?
Direkt şurada önde baydım.
İsmail abi sana bırakıyorum. Bunlarla ilgilen.
Aa buradaymış ya.
Bir gitti.
Bayağı yedi, bayağı yedi.
Adam direkt önüne indim ya.
Allah ya zıpladı ya. Gülüm adamlar dörtlenecek ama.
Bırakalım onlar aç.
Yapacak bir şey var mı?
Ama sen niye dürbün takmıyorsun buna? <laughs>
Ama dur yavrum, heyecan yaptırdın bana. Son sisi şuraya atacaktım bak ha. Kaldık şu 2 numaraya.
Bizim iki numara hiçbir nane yiyemez. Öl hadi öl öl.
6x takmış ya. 6x takmış. Allah'ım ya Rabbim ya. Sanki şey Miramar'ı sprey atıyor ya.
Tamam ya.
Ya konuşma.
Cıvıtma zamanı bitti. Ben var ya o kadar agresif ve hard oynayacağım ki ya bunların hepsini tokatlayacağım. Sadece beni seyredin.
Tamam hadi ben hiçbir şey yapmıyorum, seni seyrediyorum.
Rica ediyorum kimse arkamdan gelmesin. Beni tutmayın. Beni sakın tutmayın.
Biz hiçbir zaman tutmadık ki gidip öldün. Ulan adam okunmuş üflenmiş ha. Bayağı yedi düşmedi.
Buraya kendimi atarsam arkadaşlar. Sen yandın ki kayadaki eleman.
Kayada biri mi var?
Şu kayada gülüm.
Bizim şu 2 numarayı kurtarayım mı?
Bayılama be dostum ya. Gözünü seveyim bayılsan ne olacaktı ki yani. Başkana da başkan. Ben abi arabayla bir açı maçı atsana arkadaşlara. <laughs> Allah'tan açı aldım.
Abi aynı spreyi ben de atıyorum. Gel siz bir şartla adam alacak bizi lan. Abi bir supportlayın bir görünce biri sıkın şu adama ya.
<laughs> Kızma.
Abi ben arkadaşı kurtarıyordum.
Ne yapıyorsun abi gözünü adam tık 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 beni çekiyor ya.
Abi ne yapayım, biz de burada sprey atıyoruz ya. Vuruyoruz adamları da.
Ne yapıyorsun? Ömer adam gözünün önünde öyle vurdu ya.
Abi kaç kişiler sen biliyor musun? Dörtler.
Ha biri sizinkine molotof atar kendini yakacak şimdi haberi yok Kamil.
Abi sen bir sakin olsana ya.
Lan.
Ben nasıl dengesine çalıştım ya.
Birini baydım da az kaldı gidiyordum. Diğeri nerede ben göremiyorum.
Ya orası.
Sis içi oynuyordu.
Öbür açtı.
Şurada oynuyordu sis içi.
Öbür açtı. Bak baktığın açtı Ömer. Baktığın açtı yatıyor.
Tam o açıda bir baygın var ya abi. Şimdi biz oraya nasıl böylece... Aa kilim geldi.
Bir de orada adam var.
Baydım onu.
Bu da gitti. Son biri kaldı o zaman hayat. Bu ağaçta mı dedin abi?
Aynen.
Nasıl ya, o ağaçtaki bence öldü.
Yok yok, bence orada biri yok.
Gördüm gördüm. Enayiye baksın İsmail abi. <laughs>
<laughs>
<laughs> Neredeymiş?
1v4 değil.
Allah'ın kamilleri.
1v3 at. Ama ben size ne dedim? Beni tutmayın dedim. Ben yine aynı taktiği yapacağım bunlara. Var mı benimle gelecek?
Allah aşkına İsmail abi gelsin seninle, düşüyor sonra.
İsmail abi bin bin.
Benim şarjör değiştirme şu an. Silah.
Abi gel.
Bir baygın oynayın.
Benden de bir baygın. İsmail abi senden de bir baygın gelsin mi artık?
Rushlanır bence.
Gelecek gelecek inşallah gelecek.
Şöyle biraz matrak geçelim bak. Zınk kın kın. Karım.
Baygınımı tutuyor ya.
Karım kimseye benzeme ha kardeş. Gülüm kimse yok.
Kaldırdı ki baygını.
Muhteşem bir spreyle rakibimi adeta zurnaya çeviriyorum. Zurna gibi çalıyorum onu. Ben rushlıyorum arkadaşlar.
Yavaş raşla.
Öldüm ben.
Dur supportuna geleceğim.
Kiti basarsam hiçbir problem kalmaz da kiti bastırsınlar bana.
Açın bende olsun.
Yandım ya, yandım ya. Ama biriniz yardım etmiyor bana ya arkadaşlar.
Arkadaşlar orada yalnızdım.
Alan kapansa var ya Kamil ölür biliyor musun? Bassana kitini gülüm. Kit bassaydın niye basmıyorsun?
Yat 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 yat.
Ben basamam, yetiştiremem.
Yani bunu da yapamazsın.
Abim ya sizin haberi yok.
Şeyim oynamıyor, farkında mısın? Tablet oynamıyor ya. Adamlar rushlıyor bizi arabayla.
Evet, geliyor.
İsmail abi önüne çıkacaklar ha.
Ya evin oradaki vuruyor.
Aldın mı gülüm onu?
Aldım.
Çıldıracağım, evin oradaki vuruyor, evin oradaki vuruyor, çıldıracağım.
İsmail abiye gidebilirsem gideceğim.
İsmail abi kaç kişi açtı oraya? Bir mi iki mi?
Birdi ya, birdi ya, birdi.
Dur abi, bitirdi mi?
Ta nereden bir adam beni vuruyor ya.
Neyse şu 2 numarayı tutayım.
Bitirdi ya. 2 numara oyunda ki AFK değil.
Bizim eleman da oyundan çıkmış.
AFK bırak, tutma, tutma, tutma bırak.
Ulan bu çıkmış.
AFK adamı ne tutuyorsun ya?
Ulan full headshot diyorum kafama be.
Abi sana geliyordum, bitirdiler.
Abim, abi araba daha gidiyor.
O var ya baygınına gidecek. Gülüm bin sen de tepeye oynayacağız.
Durdu durdu kayada.
Tamam benim orayı rushlamam lazım.
Tamam ben geleceğim.
Ya bayılım artık ya, bayıl sana ya. Ne kadar saçma bir oyun bu ya. Of!
Adam ta nereden vuruyor, nereden vuruyor adam, nereden vuruyor adam.
Vallahi çok sinirlendim.
Taksi bilse 200 lira yazar ya.
3-2 yeniliyoruz arkadaşlar. Yani bunu da yenilirsek çok kötü olacak. Yenilmiş olur. Bari berabere bitsin.
Almamız lazım. Çıkıyor yine arabayla.
Ya ama var ya beni çıldırttı bu oyuncuları.
İki araba çıktılar ha. Yine tepeye geliyorlar.
Kayıyı aldı bu sefer. İsmail abi şu öndeki sende. Bak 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 bu sende İsmail abi sık. Bunu bana bırak, bitirme bitirme bitirme. Tamam en azından biraz yumruk yedi arkadaş.
Yedi ben öldüm.
Abi seni kaybettim.
Kayada biri var. Yavrum ikimiz kaldık.
Kayada adam, kayada. Kayada da adam var.
Kayadakini gördüm abi. Gördüm gördüm. Baksana hepsi headshot diyor ama ölmüyorlar.
Adamlar 9 can okumuş bunlar ya.
Gülüm sen sislemeye başlasana şimdiden ön tarafa. Bayılsana oğlum, bayılsana, sen deli misin? Divane misin? Bak lan sen de bana.
Ölüyordum var ya.
Bir bomba mesafesine girsem var ya. Benim kilim geldi. Gülüm hadi lan 3-3 bitsin de var be.
Arkadaki çıkacak Ömer.
Yavrum ben öldüm.
Arkadaki sisledi. Arka sisledi, dikkat arkaya.
Bomba bir tutsa var ya.
Arkadaki çıktı, öndeki çıktı.
Arkaya baydım gülüm, son bir kaldı.
Canım az, ben öldüm.
Birebir mi kaldık bu elemanla?
Aldın lan yavrum.
Öldüm öldüm. Ya lobiye oğlum.
Adam mısın lan sen?
Ya lan lobiye.
Adam mısın lan sen?
Çok iyisin, çok iyisin.
Allah mısın lan sen?
En azından berabere bitti.
1v4 attım.
Ay iyiydi iyiydi iyiydi. İsmail abi sen 10 kilo alacaksın dedik. Helal helal abi.
10 kill aldım. 10 kill aldım işte, bir asist 0 kill 10. İkisini yan yana koyalım.
0 kill ne harbiden? Yakışmadı sana. Ben o hesabı senden almasını biliyorum bak göreceksin.
Görüşürüz. <laughs> Bu hesabı alsam bile artık ben girebiliyorum.
Ama alırım.
Ben direkt artık girebiliyorum hesaba.
Bak. Telefonuna bir kod yollarım. Yanlışlıkla tıklarsın ya da bir link, bir bağlantı, bir şey yollarım.
Hiç sıkıntı yok. Diyor ki bak Google Play var artık Twitter gitse bile.
Bir yolunu bulurum. Belki buraya gelirsin bir gün. Telefonu elinden alırım İsmail abi.
Zaten ben oraya gelmeyeyim. Ona dua et, ben oraya gelmeyeyim.
Neyse. Gülüm kapanış sende.
Ben oraya gelmeyeyim.
Videonun kapanışını yap.
Arkadaşlar İsmail abi de bugün mutlu ettiğimize göre sevinçten oynayamadı herhalde. 10 kili de 0 kili anladı herhalde.
<laughs>
Değil mi İsmail abi?
Aynen aynen.
Aynen.
<laughs> Bak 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 hareketler. Aa, bence vermese miydik ya yavrum?
Verdik artık gülüm, çok geç ya.
Vermeyin lan. Vermeyin. Hadi vermeyin.
<laughs> Şimdi konuşursun abi. Neyse kankiler, o zaman bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz kankiler.